Değerli misafirler, hepinizi en derin sevgilerimle, saygılarımla selamlıyorum. Tabii bu toplantı biraz özel, butik bir toplantı oldu. Redstone ana sponsorluğunda, Redstone'un bayilerinin, franchise'larının da bir kısmının aramızda bulunduğu bir toplantı oldu. Zannederim mekanda biraz zor ulaşım münasebetiyle gelişleriniz zor oldu ama umuyorum memnunsunuzdur. Farklı bir mekanda böyle bir program yapmak istedik. Ve burada ben tabii ekonomiyle ilgili de çok kısa değerlendirmeler yapabilirim. ASİAD olarak gündemi nasıl değerlendiriyoruz diye sorar iseniz gündemi çok iyi değerlendiremiyoruz. En son Odalar Birliği Başkanımız Rıfat Hisarcıklıoğlu da bir takım olumsuz açıklamalar yaptılar. 2018 yılından beri konuşmuyorlardı. Konuşmama orucu gibi bir şeydi zannediyorum. Fakat gelinen nokta itibariyle bugün gerçekten sıkıntılar var. İş insanlarını ciddi anlamda etkiliyor. Mesela yatırım yapmak isteyen bir iş adamı bugün eskiden 3 kere düşünüyorsa bugün 13 kere düşünmek durumunda. Çünkü bir yatırım yapıyorsunuz. Yatırım nereye varacak, ne olacak bunu kestirebilmek çok güç. Ama şu da bir gerçek, iş yapılmıyor mu? Yapılıyor. Bir tarafta fakirlik var mı? Var. Ama diğer tarafta zenginlik de var. Restorana gidiyorsunuz, yer ayırmak istiyorsunuz, yer bulamıyorsunuz. Böyle bir garabetlerin olduğu bir ülkede yaşıyoruz. Dolayısıyla orta direğin her geçen gün azalması, zengin ve fakir arasındaki farkın açılması da çok ciddi bir problem olarak aslında masaya yatırılması gereken ve çare bulunması, doğru çarelerin bir an önce konulması gereken, ortaya konulması gereken bir süreçteyiz. Çünkü biliyorsunuz, tamam zengin insanlarımız var, bu çok güzel. Fakat fakir insanımız çok fazla. Zengin ve fakir arasındaki fark ne kadar çok açılırsa o kadar çok problem yaşanır o ülkede. Bizim rahmetli Özal'ın orta direk diye nitelendirdiği orta gelir grubu insanlarımız çok önemli. Bu orta gelir sınıfı yerine artık ya zengin ya da fakir durumda olan insanları görüyoruz. Tabii bundan mütevellit endişe duymamız gerekiyor. Biz de iş dünyası olarak endişe duyuyoruz. Bunların ötesinde tekrar kaygı duyduğumuz bir diğer konu ise Ekonomide fay hatlarının harekete geçtiğini düşünüyorum. Bunu şöyle ifade edebilirim. Aslında bir stagflasyon ortamına giriyor muyuz endişesi de taşımaya devam ediyorum. Durgunluk içerisinde enflasyon. Bir tarafta bir durgunluk var. Diğer tarafta enflasyon rakamları bütün dünyada artıyor. Sadece bizde değil, İngiltere'den tutun. İşte İngiltere'de enerji krizi var. Aslında bu yaşanan sorun sadece Türkiye'nin sorunu da değil. Tabii Türkiye'nin kronik problemleri olmakla birlikte bu pandemi süreci üzerine tuz, biber ekti. Ve işte bakın bugün Merkez Bankası rezervlerimiz arttı deniyor ama tabii bu gerçekçi olmayan açıklamalar da var. Diğer taraftan baktığınızda Merkez Bankası'nın yara almış olduğunu görüyorsunuz. Ve bugün dolarda yaşamış olduğumuz hadise Merkez Bankası'nın elinde sadece silah olarak faizleri ile oynamak dışında herhangi bir enstrüman yok. Aslında bugün kasanızda işte ciddi bir rezerviniz olsa bununla da oynayabilirsiniz. Ama böyle bir imkanımız olmadığı için bugün çok daha kısıtlı bir şekilde müdahale edebilme imkanlarına sahibiz. Dolayısıyla işte doların çıkış sebebi de aslında sadece faize müdahale etmeyle bu işte olmuyor. Bunu tabii çok iyi değerlendirecek arkadaşlarımız vardır aramızda ama bizim gördüğümüz iş dünyası olarak böyle bir sıkıntının olduğu ve önümüzdeki süreçte de Türkiye'nin bu sıkıntılı döneme zor girdiğini, zor koşullarda girdiğini, bir takım imkansızlıklar içerisinde girdiğini görüyoruz. Keşke kasamızda 200 milyar dolar olsaydı da Merkez Bankası'nda, o zaman çok daha farklı olurdu. Çok daha farklı şekilde bu krizleri aşma imkanı olurdu. Ama elimiz boş, çok fazla bir şey yok. Bir tek faizler üzerinde oynayarak işte bir şeyler yapılmaya çalışılıyor. O da başarılı olamıyor. Tabii ekonominin fay hatları harekete geçti dedik. Ekonomi ile alakalı olarak fay hatları harekete geçmesi hayırlı bir şey değil. Fay hatları harekete geçince deprem oluyor biliyorsunuz. İnşallah böyle bir deprem olmaz. Ümit ediyoruz. Bunu kestirebilmek de çok güç. Bununla alakalı birden çok konu var. Bunlardan en önemlisi dünyanın koşulları ne olacak bu süreçte? Ondan sonra Türkiye'nin koşulları ne olacak? Türkiye koşulları derken ekonomideki istikrar ortamı ne olacak? Nasıl devam edecek? Siyasetteki istikrar ortamı ne olacak? Nasıl olacak? Dünyadaki siyasi ve ekonomik anlamdaki istikrar ortamlarının geleceği nasıl olacak? Bunlara göre şekillenecek olan bir karşımıza çıkabilecek kriz riskleri ve ihtimalleri var.
Bu tabii bizim insanımız aslında krizler olarak, krizler itibariyle baktığımızda dünyanın birçok ülkesine göre çok daha aslında tecrübeli diyebiliriz. Krizlerle aslında savaşmayı da biliyoruz, savaşabiliyoruz da. Fakat ben önümüzdeki süreçte bir defa siyasette bir tıkanma olduğunu düşünüyorum Türkiye'de. Türkiye ortamındaki siyasetteki bu tıkanıklık kuvvetle muhtemel önümüzdeki ilk seçimlerde bir hükümet değişikliğini de söz konusu edebilecek noktada şu anda. Tabii bu değişim süreci de Türkiye için ne olur onu da olunca görebilme fırsatımız var ancak. Ama tabii bu arada bir diğer sıkıntının da mesela bir aslında piyasada bazı şeyleri rahatlatma imkanı olabilir ama mesela bir IMF'le bir standby yapılmış olsa belki döviz bilmem ne bunlar hepsi çok daha hızlı bir şekilde aşağı inebilir. Buna yanaşılmaması aslında biraz direnilmesi de sıkıntı oluşturuyor gibi gözüküyor benim gözümden. Yeni iktidar değişikliği olur ise ki bir yıl içinde seçim de olabilir. Bu seçim süreci sonrasında belki yeni gelenlerin dış dünya ile daha entegre bir şekilde olması, daha uzlaşmacı olması da Türkiye'nin şartlarını kolaylaştırabilir de zorlaştıracağını pek düşünmüyorum. Ama bu hükümet döneminde ki 20 yıllık bir dönemde aslında en büyük sıkıntılardan birisi yurt dışı ile olan yaşanan süreçlerdir diye düşünüyorum. Çünkü bizi en çok etkileyen süreçlerde aslında birçok şey iyi olmasına rağmen, Türkiye'de ekonomide bir şeyler yapılıyor olmasına rağmen yurt dışı süreçlerde, yurt dışı ile olan ilişkilerde yaşanan sorunlar ekonomimizi ciddi şekilde dönem dönem etkiledi. Ve etkilenme süreçlerinin hep bu yurt dışı ile yaşanan problemler döneminde olduğunu görüyoruz. Daha soft, daha yumuşak ilişkilerle bu süreç yönetilebilir mi? Yönetilebilir elbette. Ama şu anda tercih edilen biz dik dururuz mantığı dik de duruluyor, durulmuyor değil gördüğüm kadarıyla. Artısıyla eksisiyle önümüzdeki süreçte tarihte değerlendirilecek bunlar. Yapılan hatalar ve doğrular, biz bugün gördüğümüz ve göremediklerimizde süreç içerisinde çok farklı şekilde değerlendirmeleri de olabilecek. Tabii önümüzdeki süreçte böyle bir iktidar değişikliği olabilme ihtimali de çok kuvvetli. Ona da zannediyorum iş dünyası da şu anda Odalar Birliği Başkanı'nın açıklamasıyla bu sinyali de vermiş oldu. Birkaç gün önce TÜSİAD'ın da çıkışları oldu. Yani iktidar değişikliği bekliyoruz artık. Bu iktidarın süreci doluyor sinyallerini veriyorlar. Hayırlısı diyelim, ülkemiz için hayırlısı neyse o olsun demek zorundayız. Biz iş dünyası olarak her zaman böyle düşündük, böyle düşünürüz. Ülkemiz için hayırlısı ne olacaksa, iş dünyası için hayırlısı ne olacaksa, halkımız için hayırlısı ne olacaksa o olur inşallah diyoruz. Ben kısaca ASİAD'dan da bahsetmek istiyorum ekonomi değerlendirmesinden sonra. ASİAD 2003 yılında kuruldu biliyorsunuz. 2003 yılından bu yana 18 yıl geçti. Bu sürecin işte pandemi kısmını falan saymazsanız aslında 20 yıla yaklaşan bir süreç söz konusu mevzu bahis. Bu 20 yıla yakın süre içerisinde ASİAD olarak geçmişte çok güzel çalışmalar yapıldı. Fakat bir iktidar süreci var şu anda. Bu da çok doğal zannediyorum. Ama önümüzdeki süreçte ASİAD'da gerçekten canlanacak, yeniden yapılanacak, yeniden bir yapılanma içerisinde ve önümüzdeki süreçte bu yapılanma inşallah en güzel şekilde olacak ve bu çalışmalarımız devam edecek. ASİAD bünyesinde biliyorsunuz Türkiye Patronlar Platformu kurduk bu platformda. Platformda şu anda 3 dernek var. Bu platforma dernekler, iş adamları dernekleri üye olabiliyorlar. Bu sayıyı da arttıracağız inşallah. Hedefimiz 10.000 üyenin olduğu bir patronlar platformu oluşturmak. Bununla ilgili çalışmalarımız da devam ediyor. Bunların dışında tabii İstanbul Ticaret Odası seçimleri ile alakalı da bir çalışma yapacağız ASİAD olarak ve diğer dernekler olarak bunun çalışmalarını da başlattık. 600 bin civarında kişinin, şirketin üye olduğu bir kuruluş İstanbul Ticaret Odası. Odadan da üye arkadaşlarımız da var aramızda. Dolayısıyla yönetimden de meclisten de arkadaşlarımız var. Bu süreci değerlendireceğiz ve en iyi şekilde bu süreci neticelendirmek için de büyük bir çalışma başlatacağız. Geçmiş dönemlerde bazı çalışmalarımız olmuştu ama bunlar çok ciddi çalışmalar değildi. Bu sefer çok önemli ve ciddi bir çalışma yapılacak. Bununla ilgili çalışmaları da başlattık hayırlısıyla. Önümüzdeki süreçte sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz bunları. Tabii ben sözü çok fazla da uzatmak istemiyorum. Aslında Redstone olarak burada sponsor oldu Redstone toplantımıza. Redstone'un yönetim kurulu başkanı ve CEO'su da eşim. Ben sadece ona destek oluyorum. Bu süreçte de sponsor oldular programımıza. Ben teşekkür etmek için küçük bir plaket takdim edeceğim kendisine. Ondan sonra da
Ben Faruk Hoca konuşmayı çok seviyorum, yandınız. <laughs> Plaket alınca ben de bir konuşma yaparım Faruk Bey, ona göre. <laughs>
Tabii veririz.
Biraz şöyle ön taraftan alabilir miyiz?
Redstone her şeye sponsor olacak bundan sonra. Nasıl geçelim? Şöyle mi geçelim? Şuradan mı geçelim isterseniz Faruk Bey? Ay teşekkür ederim. Zahmet oldu. Şöyle alalım. Mersi. Teşekkürler. Çok sağ olun. Çok mersi.